Hep bir siyasetçilerde ikiyüzlülük durumu söz konusu. Akşam başka bir şey, sabah başka bir şey. Ya insanların psikolojilerini bozdunuz kardeşim. İnsanların ekonomilerini bozdunuz. Almanya'yı anlatıyoruz. Almanya gibi dev bir ekonomi, dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi. Koronavirüs döneminde sen vatandaşına gerektiği kadar yardım ettin mi? İş yerleri olanlara geçen yılki cirolarının yüzde yetmişi oranında bir para verildi. Peki emekliye, işçiye, dar gelirliye, ev hanımına kaç para verdin? Sıfır. Sıfır. Sosyal devlet olmak çıkıp o basın toplantılarında, kürsülerde biz şunu yapıyoruz, bunu yaptık falan demekle olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi beni izleyen, Türkiye'den izleyenler ya Türkiye'de hiçbir şey yapmadılar yine Almanya veriyor falan. Tamam kardeşim, haklısın. Ben sana bir şey demiyorum. Ama benim konuştuğum dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi olan Alman ekonomisini konuşuyorum. Alman ekonomisi koronavirüs döneminde vatandaşına gerektiği gibi yardım yapmadı diyorum. Kasada para mı yoktu? Var. Dünyanın en büyük ekonomisi neredeyse. Yani Merkel anahtarı cebine koydu ve hiçbir zaman da gelip kasayı açıp vatandaşa para vermedi. Bunu söylüyoruz arkadaşlar. Bunu söylerken bu koronavirüs döneminden bahsediyorum. Ha, Almanya'nın iyi yanları yok mu? Var tabii ki arkadaşlar. Olmaz olur mu? Sosyal yardımları var, o su var, bu su var. Ama koronavirüs döneminde sınıfta kaldılar. Bu olayla ilgili defalarca anlattım. Sosyal yardımlar yetersiz, çocuk parası yetersiz. Bunun yanı sıra emeklilerin durumu içler acısı. Eğer sosyal yardım almasa vatandaş bitmiş demektir Almanya'da. Ev kiraları almış başını gidiyor. Sen bu vatandaşa eğer sosyal yardım vermezsen almış olduğu bu emekli maaşıyla geçinebilir mi? Hayır. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki insanları sosyal yardım dilencisi yapmaktan vazgeçin, insanca yaşayabileceği bir maaş verin. Kuruşu kuruşunu her şeyi hesaplıyorsunuz değil mi? Bir kişinin, iki kişinin harcayıp, harcayacağı para belli, faturaları belli değil mi? Böyle sosyal yardım yapıyorsunuz. E kardeşim sen verirken emekli maaşını niye böyle hesap yapmıyorsun? Taban emekli maaşını sen bin beş yüz euroya getir. De ki sosyal yardım vermiyorum de. Bu kadar. E bunu yap, bu da yok. E koronavirüs dönemi geldi. E emekli evde, çoluk çocuğu olanlar evde daha çok tüketim yaptılar. Marketlerde, çarşılarda, pazarlarda fiyatlar daha arttı. E maaş, maaş aynı.
Arkadaşlar yani bunları söylerken beni lütfen yanlış anlamayın. Ben iyiye iyi, kötüye kötü diyorum ama koronavirüs döneminde Avrupa ülkeleri sınıfta kaldı imkanları olmasına rağmen. Yani cepte para var. Sen vatandaşı açlığa mahkum ediyorsun. Yokluğa mahkum ediyorsun. Niye vermiyorsun kardeşim? Bu para bu milletin parası. Ama sıkı sıkıya sarılmışlar, kasaları güzelce kilitledi Merkel. Anahtarı pantolonunun cebine koydu. Eve gitti, pantolonunu da çıkarmadı ki biri cebinden anahtarı alır diye. Hikaye bu. Ya bir basiretsizlik durumu var. Bakın Almanya'da sel oldu değil mi geçtiğimiz aylarda? Hala selin yaraları sarılmış değil. Hala kağıt kürek işleriyle uğraştırıyorlar vatandaşını. Ya aylar oldu aylar. Para vereceksen ver. Eşya yardımı yapacaksan yap. Daha neyi bekliyorsun? Bu selden zarar gören çok sayıda vatandaşımız var. Bana ulaştılar. Hala diyor biz sıkıntıyla uğraşıyoruz. Doğru düzgün yardım etmediler diyorlar. Ha, yardım sıfır mı diyorum? Hayır. Var ama yetersiz ve zamanında değil. Bürokrasi bitmiyor. Bir tane çamaşır makinesi verecek. Bak bir örnek vereyim. Selde çamaşır makinesi ya da buzdolabı işte kullanılamaz hale gelmiş. Şimdi geliyor görevli. Bakıyor diyor ki he diyor sizin çamaşır makinesi bozuk. E bozuk. Şu formu doldur. yüz tane soru var. Soruyu yazıyor, soruyu dolduruyor, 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 veriyor. Sonra gidiyor bu. Bir ay geçiyor. Çamaşır makinesi yok, buzdolabı hala yok. Ya gördün mü kardeşim? Adamın makinesi bozuk, sular altında kalmış mı? Kalmış. Para vereceksen ver, yerine de yeni makine alacaksan al. Ne yapıyorsan yap yani. Ne kağıt bitiyor ne kürek bitiyor. E sosyal yardımların hepsi böyle değil mi? üç kuruş para verecek, üç bin tane takla attırıyor, ondan sonra parayı belki veriyor. Ya emeklilere verilen çok sayıda yardım var biliyorsunuz. Bakın. Çoğu emekli bu form doldurmaları gerekiyor. Bu formu doldurmayı bilmediği için gidip para istemeyi, bu hakkından haberi yok. Ya böyle bir bürokrasi olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ya adamın aldığı para belli. Maaşı belli. Zararı belli. Ziyanı belli. Tak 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 çözeceksin. Hantallık arkadaşlar Almanya'da had safhada. Ne kağıdı bitiyor ne küreği bitiyor diyoruz ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani biraz da eleştirelim değil mi? İyi şeyleri de anlatıyoruz ama bu tarz eleştirileri yapınca da görüyorum ben videoların altına yazıyorlar bazıları. Sen Almanya düşmanı mısın falan. Ne alakası var kardeşim? Ne alakası var? Bu yorum yapanlar genelde şöyle arkadaşlar. Bunlar koltuğa uzanmış pijamalı, elde telefon, işten gelmiş.
Şaftı kaymış. Öyle anlatıyorum mesela on dakika ben. otuz saniye dinliyor. otuz saniyeyle her şeyi anladığını sanıyor. Ne anlattığımı anladığını sanıyor. Uyanık ya. Ben anlamıyorum o yazdığı yorumdan sanki. Ben başka bir şey anlatıyorum, o başka bir şey yazıyor. Sonra başlıyor yazmaya, elinde telefon. Çat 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 yazıyor. Ben bu yorumların hepsini okuyorum biliyor musunuz? Hepsini okuyorum. Bak günde dört beş bin yorum geliyor. Hepsini okuyorum ben. Bak ben de bir insanım. Hakaret edenler, küfür edenler işine gelmiyorsa izleme kardeşim. Beğenmiyorsan izleme. Ben sana param veriyorum izle diye. Saygı, sevgi içerisinde her türlü eleştiriye açığım. Ben kusursuzum demiyorum. Böyle bir şey yok. Kim kusursuz kardeşim? Sen kusursuz musun? Sen hatasız mısın? Yani sen sütten çıkmış ak kaşık mısın? Eleştiriyorsan saygı içerisinde, sevgi içerisinde yap. Ben senin hoşuna giden şeyleri anlatmak zorunda değilim ki. Yani bakın milyonlarca insan beni izliyor. Dünyanın her yerinden, Amerika Birleşik Devletleri'nden Kanada'ya, Güney Afrika'dan Norveç'e kadar, Rusya'ya kadar, Suudi Arabistan'a kadar, Yemen'e kadar her yerden izleniyoruz. Türk, nerede Türk varsa bizi izliyor. Sağ olsunlar. Buradan şunu söylüyorum. Benim herkesi mutlu etmem, memnun etmem mümkün mü? Tabii birileri kızacak, birileri beğenmeyecek. Saygı duyuyorum. Ama şunu anlatıyorum. Diyorum ki eleştireceksen saygı sevgi içerisinde eleştir. Ben de sana okuduğum bu yorumlarda cevap vereyim saygı sevgi içerisinde. Hokkabaz çok. Yani acayip çok. Takıyor muyum? Yani arkadaşlar yüz ifademden, ifademden anlayın siz. Bir şey söylemiyorum. Bunun yanı sıra şu canlı yayınlarımızla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim canlı yayınlarımızın durumu şu. Şu an Türkçe yayın yapan kanallar içerisinde dünyada en çok, en uzun süre canlı yayın yapan kanal Emekli T V. Evet, Türkçe yayın yapanlar içerisinde, yani televizyon kanallarını bir kenara koyuyorum. Örneğin A T V, Show T V, C N N falan bunları bir kenara koyuyorum. En çok izlenen, aynı zamanda yurt dışında yaşayan, Türkiye dışında yaşayan Türklerin en çok izlemiş olduğu kanalda Emekli T V arkadaşlar, bir numara. Bunu izlenme rakamlarında her şey zaten görünüyor. Bizim sizlerden bir tek ricamız var. Bu canlı yayınlarımızda lütfen kişisel sohbetler yapmayın. Kişisel kavgalar yapmayın. Bizim sizden ricamız bu. Lütfen konuşulanlarla ilgili yorum yaparsanız daha çok arkadaş edinirsiniz. Daha çok insan bizi izler. Sizlerden rica ediyorum. Şimdi bu canlı yayınlarımızla ilgili önümüzdeki günlerde daha radikal kararlar alacağız. Bunu da ilk kez burada açıklıyorum.
Katıl üyeliği olanlar canlı yayınlarımızda yorum yapıp konuşabilecek. Katıl üyeliği olanlar. Bunun dışında zaten biliyorsunuz mevcutta kanalımıza abone olmayanlar sohbet bölümüne canlı yayınlarda katılamıyorlar. Önümüzdeki günlerde sadece katıl üyeliği olanlar kanalımızda yorum yapabilecek, sohbet edebilecek canlı yayınlarda. Bunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerim, mutlaka Emekli T V'ye abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımızı lütfen beğenin. Bizim daha fazla insana ulaşmamız için bu beğenileriniz, abonelikleriniz çok çok önemli. Yani bir tek bir tuşa basacaksın, parmağın aşınmaz yani. Bu kadar. Bunu rica ediyoruz. Bunun yanı sıra bizi katıl üyeliğiyle destekleyebilirsiniz. Aylık sadece iki euro. Yani videoların altında bulunan katıla bastığınızda sadece iki euro. Çocuğun eline versen almaz yani iki euro. O kadar. Bir şey değil. Evet değerli izleyicilerim, bunu sizlerden bekliyorum. Mutlaka yayınımızı beğenmenizi de haseten rica ediyorum.